Hepinize merhabalar. Photoshop eğitmeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Photoshop'ta nasıl profesyonel bir şekilde yüz sansürü yapılır bunu göstereceğim. Hiç uzatmadan videoya geçiyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi burada bir kadınımız var ve biz bu kadının yüzünü sansürlemek istiyoruz ya da mozaikleştirmek istiyoruz. Nasıl yapılır? Hepsini çok kolay ve profesyonel bir şekilde anlatacağım. Şimdi ilk iş olarak arka planımız burada. Arka planımızı CTRL-J ile kopyalıyoruz. Arka planımıza tıkladık. CTRL-J'ye bastık. Gördüğünüz gibi arka planımız kopyalandı. Şimdi biz bu arka planımıza bir bulanıklaştırmak istiyoruz. Buradan filtreye geliyoruz. Gördüğünüz filtre. Sonra aşağı iniyoruz. Bulanıklaştır yazıyor. Bulanıklaştırın üzerine geldiğimizde de bu sefer burada guaj bulanıklığı yazıyor. Buna da bir kere tıkladık. Gelmesini bekleyelim. Geldi gördüğünüz gibi. Şimdi burada çok belli oluyor. Yani yüz hatları çok belli oluyor. Bize çok belli olmasını istemiyoruz. Bu sefer sansürün anlamı kalmaz. Böyle yapalım. Böyle yapınca da çok şey oldu. Bu da hiç güzel olmadı. Bize nasıl bir şey lazım? Şöyle bir şey lazım. Evet. Bu güzel. Sizin fotoğrafınız da değişebilir. Bende 16,8. Sizde farklı bir şey de olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi ben buna tamam dedim ve şu an gördüğünüz gibi her yere bulanıklaştırdı. Her yer bulanıklaştı. Şimdi bizim işimiz şu. Sadece yüzü bulanıklaştırmak. Şimdi ne yapıyoruz? Katman 1'in üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi katman 1'in üzerindeyiz. Katman 1'e alt tuşuna basarak maske tıklıyoruz. Maske aracımıza tıklıyoruz. Katman alt tuşuna basarak tıkladık ve gördüğünüz gibi siyah bir maske oluşturdu. Siyah ne demekti? Gizle demekti. Şu an bulanıklığı gizledi. Hatta katmanı gizledi. Şu an arka planı görüyoruz. Katman 1 gözükmüyor. Şimdi bizim yüz sansürünü nasıl yapacağız? Katmanın maskenin üzerindeyiz. Maskeye bir kere tıklayalım. Ne olur ne olmaz. Ve buradan B kısa yolumuzla fırça aracımızı alalım. Aldık. Ve şurada gördüğünüz işarete bir kere tıklıyoruz. Evet, beyazlı siyah oldu. Bizim işimiz beyazda çünkü zaten maskemiz siyah. Şimdi ne yapıyoruz? Boyutumuzu şöyle yapalım. Alt tuşuna basalım. Ve sağa doğru çekelim fırçamızı.
Ve kadının yüzünü ayarlamaya çalışalım. Böyle birazcık da küçük yapalım. Evet, bu iyi. Şimdi bizim burayı böyle kadınımızın yüzünü boyuyoruz. Daha taşınmasını istemiyoruz çünkü. Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Gördüğünüz gibi kadınımıza muhteşem bir tane sansür eklemiş olduk. Bulanıklaştırdık yüzünü. Bence gayet güzel oldu. Şimdi de ikinci yola geçelim. Evet, şu an gene arka plandayız. Arka planımı bir kere tıkladım. Ve CTRL-J ile arka planımı gene kopyaladım. Katman 1 yazıyor. Bu sefer ne yapacağız? Bu seferki daha da yüz hatlarını belli etmiyor. Mozaikleştirecek. Yüzümüzü mozaikleştireceğiz. Gene filtreye geliyoruz. Ve buradan pikselleştir yazan bölüme geldik. Pikselleştirden de buradan mozaik yazan bölüme tıkladık. Ve gördüğünüz gibi mozaikleşti. Parça parça oldu. Şimdi ise bunu ne yapıyoruz? Böyle gene yüz hatlarımız çok belli. Böyle yapınca da çok göze batan bir şey oldu. Tam ayarını yakalamak için deniyoruz. Deniyoruz, deniyoruz. Biraz daha şey yapalım, indirelim. Bir dakika. Evet. Bu bence güzel. Siz daha da indirebilirsiniz. Ben şimdi video uzamasın diye böyle yapıyorum. Ve tamama tıkladım. Şu anda gördüğünüz gibi katman 1 önde olduğu için katman 1'i gösteriyor ve her yeri mozaik yaptı. Şimdi biz sadece yüzü mozaik yapmak için gene aynısını yapıyoruz. Alt tuşuna basıyoruz ve maske aracımıza da bir kere tıklıyoruz. Şu an maske aracımız gizlendi. Siyah gizli demekti. Şu an gizli ama yüzümüze sansür yok. Şimdi ne yapıyoruz? Gene fırça aracımızı aldık. Buradan siyahla beyaz seçiliyken beyaz önde olacak. Çünkü zaten siyah, siyah boyarsak hiçbir şey değişmeyecek. Beyaz göster demek. Şimdi o katmanın sadece istediğimiz kısımlarını gösteriyoruz. Boyuyoruz hatta. Boyuyoruz diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde, çok profesyonel bir şekilde boyuyoruz. Evet, bakın gözde biraz kalmış. Buraları da boyadık. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yüz sansürümüzü yaptık. Bence gayet güzel oldu. Umarım video işinize yarar bir yerde. Kendinize iyi bakın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü abone olma sayımız biraz düştü. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
1、2、3回数。